Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, şahane bir model, tek sıralık bir model. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız on ve katları, en sonda da dört beş tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir bir model için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi tane zincir iki model için yeterli. Başta ve sonda trabzan, yani kenar trabzanları çalışacağımız için bir, iki, üç, dört, beş, beş tane de zincir fazla çekelim. yirmi beş tane zincirimiz oldu. bir, iki, üç, hemen dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan, bir tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Hemen üçüncü zincirime uzunca bir ikili trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dört, dört tane trabzan çalıştım. Tekrar aynı noktaya beşinci ve altıncı, altı tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Bu trabzanları üçlü de yapabilirsiniz. Çünkü bu trabzanlar uzun durduğunda daha güzel görünüyor. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki tane zincir çektim. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan. Tekrar yanına bir tane daha ikili trabzan. bir, iki tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime tekrar altı tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bu trabzanları tek bir zincir, yani tek noktaya çalışıyoruz. altı tane trabzan, dört, beşinci trabzan ve altıncı trabzan. Bu trabzanları uzun çektiğimiz için burada üç tane zincir alt sıradan atlıyorum.
Bakın tam denk geliyor. Bu şekilde ayarladım ben. Aralarda iki zincir atlıyoruz. Burada sadece üç zincir atlayıp dördüncü zinciri sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar iki tane zincir çektim. Bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan. En son zincirime de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu iki trabzan başta olduğu gibi sonda da aynı şekilde bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde hazırladık. Şimdi ikinci sıramıza hemen geçelim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım arkadaşlar. Burada ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Şu ipten. Evet. İki tane trabzanımız bir kenar zincirimle iki oldu. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Bakın burada sık iğne çalışmıştık. Hemen bu sık iğnemin üzerine uzunca bir, bir ikili trabzan. Tekrar aynı sık iğnemin üzerine bir sıra önce çalıştığımız gibi altı tane ikili trabzan çalışıyoruz. Modelimiz biraz evvel bahsettiğim gibi tek sıralık bir model. altı tane trabzanı çalıştım. Bu altıncı trabzanımın tepe noktasına sık iğne yaparken şu şekilde elinizle düzeltirseniz bakın bir tarafı kabartılı, bir tarafı, yani bir tarafı yüksekte, bir tarafı alçakta kalacak. Görünüm itibariyle zaten o şekilde. İki tane zincir. Bu ortadaki ara mesafesi olan iki trabzanımı da örüyorum. İki tane zincir çektim. Tekrar buradaki sık iğnemin üzerine altı tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzan çalıştım. Burada altı tane trabzanımın altıncısı, yani en sondaki trabzanın tepe noktasına sık iğne yapıyoruz. Elimizle şu şekilde çeviriyoruz. Bir tane sık iğne, iki tane zincir. Bu kenarda olan kenar trabzanlarımı da iki trabzan olarak örüyorum ve modelin ikinci sırasını tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar üç tane zincir çektim.
Kenar trabzanıma bir trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız oldu. İki tane zincir. Bakın tekrar buradaki sık iğnemin üzerine ilmeğimi uzatarak çalışıyorum ve burada altı tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzan aynı noktaya çalıştık. Bakın burada altı trabzanım var. altıncı trabzanımın tepe noktasına sık iğne yaparken elimle şu şekilde düzeltiyorum. Hafif yukarıya kaldırıyorum ve burada bir sık iğne. Bakın modelimiz bu şekilde görünecek arkadaşlar. Şimdi tekrar iki tane zincir. Buradaki iki trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. İki tane zincir. Tekrar buradaki sık iğneme birinci trabzan, aynı noktaya iki, üçüncü trabzan, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzan aynı sık iğnemin üzerine çalıştım. Şimdi burada altı tane trabzanım var. altıncı trabzanımın tepe noktasına sık iğne yaparken elimle şu şekilde yukarıya kaldırıyorum ve bir sık iğne. bir, iki tane zincir. Buradaki iki tane kenar trabzanımı da örüyorum ve üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Bakın modelimiz oluşmaya başladı bile. Şu şekilde kabartılı görünüyor arkadaşlar. Tek sıralık bir model. Kenar trabzanlarımı ördüm. İki tane zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz hep. Sık iğnemin üzerine bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzan. Buradaki altı tane trabzanımın altıncısının tepe noktasına şu şekilde elimle düzeltiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Tekrar iki tane zincir. Bu ortada olan ara mesafesi, yani her model arasında bu şekilde ben zaman kaybı olmaması için iki model üzerine çalıştım. Yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli çalışırken her modelin arasına bu ikili trabzanlardan koyacaklar. En sonunda da tabii başta olduğu gibi sonu da bir bütünlük sağlaması adına iki trabzan olarak tamamlıyorsunuz. Yani her model arasında bu ikili trabzanları yapıyoruz. İki tane zincir. Tekrar buradaki sık iğnemin üzerine bir trabzan. Tekrar iki, üçüncü trabzan, dört, beş ve altı. altı tane trabzan çalıştık. altıncı trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne, iki tane zincir, tekrar bu kenardaki iki trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde dördüncü sıramızı tamamladık. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Sizler de gördüğünüz gibi tek sıralık, çok şık, zarif ve kolay bir model. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyor. Ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlar. İki tarafı da aynı güzellikte. Bakın burada modelin büyütülmüş hali de bu şekilde. Şu şekilde kabartıları olan, ön yüzü, arka yüzü yok. İki tarafı da kullanılabilir. Bakın çok güzel bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.